Bir tanem, bir sen söyle bir ben söyleyeyim, seslerimiz karışmasın.
Niye karışsın ay seslerimiz? Ahmet Kaya mıyım ben? Minik serçeyim.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri göğü deler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Şimdi bak bu nakarat kısmı. Ana!
Sesin değil, ana!
Dedim ama bir tanem ya, dedim seslerimiz karışacak dedim ya.
Ya Ahmet Kaya oldum ben, minik serçeydim oysa. Ne sen bulutsun ne de ben yağmur, ne sen mağrur.